Bu videoyu çekmek benim için epey zor. Çünkü evladım gibi gördüğüm sitemiz ölüyor. Şaka yapmıyorum veya abartmıyorum. Türkiye'nin en çok ziyaret edilen bilim sitelerinden biri olan evrim ağacı nokta org on beş seneden sonra gözlerimin önünde can çekişiyor. Katili kim mi? Yapay zeka. Bu gerçek bir mesleki yok oluş hikayesi. Bundan on beş sene kadar önce Evrim Ağacı'nı kurduğumda aklımda muğlak da olsa bir plan vardı. Çok iyi hatırlıyorum, Evrim Ağacı'na bir internet sitesi açma fikrini ilk kez iki bin on birin başlarında ODTÜ Biyoloji Bölümü kantininde Evrim Ağacı'nı benimle birlikte kuran arkadaşlarımdan biri olan Güngör'e açmıştım. O web sitesi tasarımından birazcık anlıyordu ve Evrim Ağacı'nın ilk internet sitesini de o kodladı. O kantinde otururken üç proje üzerinde kafa yorduk. İlki eskilerin çok iyi bileceği makale arşivi projemizdi. Bunlar Facebook'ta o dönem bize gelen ve çoğu tekrara düşen sorulara, işte mesela şimdiki maymunlar neden insan olmuyor falan gibi cılkı çıkmış sorulara inanılmaz kapsamlı, o soruları ciddiye alan ve bilimsel cevaplar verdiğimiz, dolayısıyla her biri için resmen popüler bilim makaleleri çıkardığımız, Facebook notlar paylaşımlarımızı sitede blog olarak yayınladığımız ve konularına göre okuma sırasına koyabildiğimiz bir makale arşiviydi. O arşiv bugün Evrim Ağacı Akademi olarak sitemizde yaşamaya devam ediyor. Hatta eskiler için bir nostalji sayfamız da var. İkinci proje dijital bir bilim sözlüğü projesiydi. Çünkü o dönem hepimiz öğrenciydik ve terimleri anlamakta zorlanıyorduk. Dijital ve güvenilir bir bilim sözlüğü inşa edip hem öğrenci arkadaşlarımıza hem de sitemizdeki yazıları okuyan okurlarımıza yardımcı olabileceğimizi düşündük. O projede bugün bence son derece şık ve kapsamlı bir şekilde sitemizde yaşamaya devam ediyor. Son proje ise bütün türlerin ama özellikle de Türkiye'de yaşadığı bilinen türlerin birbirleriyle evrimsel akrabalık ilişkilerini gösteren Türkçe ve emsallerine göre çok daha kapsamlı ve kullanışlı olan bir evrim ağacı veya Darwin'in kullandığı tabirle bir yaşam ağacı inşa etmekti. Onu yapmaya o dönem kod bilgimiz yetmedi ama sonradan bugünkü modern sitemizi inşa eden Eyüp'ün aramıza katılmasıyla o projede gerçek oldu. Şu anda yaşam ağacına gidip kırmızı nodlara tıklayarak ağacı büyütebilirsiniz. Takson adlarına tıklayarak o takson hakkındaki makalemize gidebilirsiniz. Arama kutusuna bir tür adı girerek ve ayarlardan animasyon hızınızı ve filtre ayarlarınızı yaparak o türe evrim ağacı boyunca ulaşabilirsiniz. Arama kutusuna açıl susam açıl yazmayı ise hiç denemeyin de.
Neyse, anlayacağınız o dönem amacımız Türkçe konuşan herkesin kullanabileceği işlevsel ve kapsamlı bir bilim sitesi yaratmaktı. Böylece yurttaşlarımızı anlamadıkları dillerdeki kaynakları yarım yamalak anlamaya çalışmaktan ve o dönem bilimin B'sinden bile anlamayan saçma sapan kültlerin spam içeriklerinden kurtarmayı umuyorduk. Yani o dönem hayallerimiz arasında böyle YouTube'a video çekmek falan yoktu. Sadece ve sadece Türkiye'nin en kapsamlı ve güvenilir bilim arşivini inşa etmek istiyorduk. Objektif, kapsamlı, ücretsiz, erişilebilir ve Türkçe. Ve yıllar geçtikçe bunu bir nebze olsun başarabildik. Eğer şimdi sayacaklarımı zaten biliyorsanız oynatma çubuğundan videonun bir sonraki kısmına gidebilirsiniz. Ama bilmeyenler için hızlıca bir özet geçecek olursam, her şeyden önce makale arşivimiz on binlerce makaleye ulaşarak Türkiye'nin en kapsamlı ve güvenilir bilim kaynaklarından birine dönüştü. Master ve doktora tezlerine konu oldu, sayısız kez atıf aldı, bilim iletişimi kitaplarında kendine yer buldu. Sonradan bilimin şiarı soru sormaktır diye yola çıkarak sitemize soru cevap platformu gibi dev bir diğer arşivi daha ekledik. Bugün oraya gidip bilim ve felsefe hakkında sorular sorabiliyor, başkalarının sorularına cevaplar verebiliyorsunuz. Tabii ki amacımız en nihayetinde Türkiye'deki bilimseverleri bir araya getirmek olduğu için Evrim Ağacı Sosyal'i açarak sitemize sosyal medyadan aşina olduğunuz işte gönderi atma, paylaşma, beğenme, takipleşme gibi özellikleri getirdik. Bunu hala geliştirmeye devam ediyoruz. Evrim Ağacı Podcast'le kendi podcast depo ve dağıtım sistemimizi kurduk ki insanlar podcastlerini ücretsiz olarak Spotify, Apple, Google Podcast gibi podcast platformlarına ücretsiz ve otomatik olarak dağıtabilsinler.
Tamam diyor musun yoksa hayır sen tıp okuyacaksın, doktor olacaksın mı? Güzel orta açtın be Melis ya. Çok güzel orta. Ağlarla buluştururum ben sizi. Aile izin verecek mi buna?
O dönem bunu ücretsiz yapmak çok zor ve kısıtlıydı. Biz o kısıtları bütün bilimseverler için kaldırmış olduk. Evrim Ağacı panoyu açtık ki öğrenciler ve diğer bilimseverler düzenledikleri etkinlikleri veya ne bileyim staj ilanlarını bizim sosyal medya araçlarımız üzerinden ücretsiz olarak tüm Türkiye'ye duyurabilsinler. Evrim Ağacı eseri açtık ki bilimseverler diğer bilimseverlerin neler okuduğunu ve izlediğini takip edebilsinler. Kendi beğendikleri kitapları, filmleri, dizileri, belgeselleri, YouTube kanallarını sisteme ekleyip puanlayıp paylaşabilsinler. Evrim Ağacı sözü açtık ki beğendikleri kitap alıntılarını ve aforizmaları paylaşabilsinler. Evrim Ağacı quiz'i açtık ki bilgilerini test edebilsinler. Hatta bu sistemi öğretmenlerimizin okullarında kullanabilecekleri ücretsiz ve fonksiyonel bir test aracı olsun diye de inşa ettik.
Bugün gidip kullanabilirsiniz. Sadece bu tarz platformlar açmakla kalmadık. Çok kritik işbirlikleri de yaptık. Mesela NASA'nın en çok ziyaret edilen sayfası olan günün astronomi fotoğrafı, yani APOD içeriklerini son derece profesyonel ve sistemli bir şekilde Türkçe'ye kazandırmaya başladık. Şu anda bin dokuz yüz doksanlardan beri birikmiş on bir bin civarı içeriğin bin yüz kırk beşini dilimize kazandırmış haldeyiz. Gerisini de kazandırmaya devam ediyoruz. Sismik haritayla Türkiye'nin en kapsamlı deprem harita projelerinden birini hayata geçirdik. Periyodum'la Türkiye'ye yakışır bir periyodik cetvel sitesi inşa ettik. Agora bilim pazarımızı açarak Türkiye'deki bilimseverlerin kendilerini ifade edip kendileri için özenle seçilmiş ürünler bulabilecekleri niş bir pazar oluşturduk. Kreosus'u açtık ki Türkiye'deki içerik üreticileri Türkçe ve Türk lirası desteği görece kısıtlı olan veya hiç olmayan Patreon veya YouTube gibi platformlara mahkum kalmasınlar. Kendilerini maddi olarak sürdürebilecekleri çok düşük masraflı bir kitle fonlama platformuna erişebilsinler. Bakın daha bu saydıklarım Evrim Ağacı nokta org bünyesinde yaptıklarımızın belki yüzde beşi bile değil. Sizi boğmamak adına listeyi kısa tutuyorum. Bu projelerin her birinin içinde bir derya var. Her biri başlı başına bir hikaye. Anlatmak istediğim şu. Bana Evrim Ağacı YouTube kanalını anlat deseniz size böyle heyecanlı ve gurur duyduğum bir hikaye anlatamam. Çünkü benim hayalim asla bir YouTuber olmak değildi. Bugün de değil. Hatta dürüst olayım, ben video çekmeyi hiç sevmiyorum. Ben bir yazarım. Dolayısıyla benim işim yazmak. Video çekmektir, editlemektir, yayınlamaktır. YouTube'un veya diğer sosyal medya platformlarının nazlarıyla uğraşmaktır. Pazarlamadır falan, bunlar hiç sevdiğim işler değiller. Zaten bu kanalı ilk aktifleştirdiğimizde iki üç yıl videoları ben editledim. Yazı işleriyle de birleşince neredeyse ölecektim. Günde on sekiz saat falan çalışıyordum. Neyse ki sonradan kardeşim ekibimize katıldı da hiç olmazsa zaten beceremediğim video editleme işimden kurtulmuş oldum. O da olmasa YouTube kanalımız buralara bu kalite ve kapsamda gelemezdi yani. Sağ olsun. Ama durun. Bugün konumuz YouTube kanalımız değil. İnternet sitemiz ve dediğim gibi sitemiz ölüyor. Size ta Mayıs iki bin yirmi dörtte yapay zeka devriminden korkma vakti geldi mi diye bir video çekmiştim. O videoda yapay zeka devriminin sadece bir, bir buçuk sene içinde ne kadar korkutucu bir şekilde evrimleştiğini konuşmuştuk. Hatırlarsanız orada bu seferki devrimin bir farkı olduğunu söylemiştim. Çünkü bugüne kadarki teknolojik devrimlerin neredeyse hepsi insanın kol gücünü taklit etmeye dayanıyordu. Buhar makinalarından arabalara, uçaklardan robotik kollara kadar her şey genellikle mavi yaka olarak tabir edilen el ve kol gücüyle bir şeyler üreten kişilerin mesleklerini tehdit etti ve etmeye de devam ediyor. Yapay zeka ise belki de tarihte ilk defa Aslen ve büyük oranda beyaz yakaları, yani holdinglerde, plazalarda, hastanelerde, avukatlık bürolarında, okullarda ve müdür koltuklarında iş yapan, görece daha çok eğitim almış, görece daha yüksek gelirli meslek gruplarını tehdit ediyor. Bu bir taraftan kaderin hoş bir cilvesi tabii ama diğer taraftan da ekonomiyi çok daha köklü bir şekilde sarsma potansiyeli var. Çünkü makinalar bu devrimle birlikte artık insanı insan yapan o az sayıda şeyden ikisine hükmetmiş olacaklar. Kol gücü ve zihin gücü. Şimdi burada yapay zekanın etkileyeceği veya yok edeceği mesleklerin tamamına girmeyeceğim. Daha önceden diagnostik tıp üzerinden bu konunun nerelere gidebileceğini zaten size bizzat göstermiştim. Ama yapay zekanın an itibariyle katlettiği bir diğer meslek grubu var. İnternet siteleri, özellikle de gazeteler, haber siteleri ve eğitim siteleri gibi daha olgusal ve veri odaklı internet siteleri. Biz bugün bu sitelere yazılar yazan veya videolar çeken kişilere içerik üreticisi deyip birazcık eziyor olsak da unutmayın, bunların en azından işlerini iyi yapanları, geçmişte o merakla takip edilen köşe yazarları, kitap yazarları, gazetecileri, araştırmacı yazarları, hikaye anlatıcıları ve film yapımcıları. Ve bugün öyle üç günlüğüne viral olan influencerlar falan bir yana, bu işin duayeni olmuş içerik üreticileri ve internet sitesi sürdürücüleri düşünecek olursanız insanlık adına çok kritik bir veri deposu ve veri akışı işi yapıyorlar. Çünkü Wikipedia'yı, Britannica Ansiklopedisini, Merriam-Webster gibi dünyaca ünlü sözlükleri, National Geographic gibi bilim devlerini ve Khan Akademi gibi eğitim devlerini kuran, sürdüren ve onlara gece gündüz içerik üreten çok çok kaliteli insanlar var. Evrim Ağacı da naçizane bunların Türkiye'deki emsallerinden sadece biri. Ve tüm bu sitelerin üç ana gelir kaynağı var. İlki bizim hiç almadığımız ama saydığım dev organizasyonların her yıl milyonlarca dolar topladığı devlet ve vakıf fonları. İkincisi bizim de arada sırada aldığımız sponsorlu içerikler. İşte mesela bazen videoların başında otuz kırk saniyeliğine bahsettiğim firma ürünleri falan gibi şeyler. Üçüncüsü ve hepsinden önemlisi ise çok daha pasif bir şekilde elde edilen reklam gelirleri. Bunlar hani o sitelerin üstünde, altında, sağında, solunda, ortasında çıkıp da o siteye girdiğinizde pişman ettiren Google reklam kutucukları ve tabii ki YouTube'da videoların ortasında çıkan reklamlar da buna dahil. Ve evet, ben de en az sizin kadar o reklamlardan nefret ediyorum. Hatta o nedenle Adblocker'da kullanıyorum. Sadece desteklemek istediğim siteler için Adblocker'ı kapatıyorum. Evrim Ağacı harici en çok vakit geçirdiğim site olan YouTube'da ise Premium hesabım var. Çünkü bunu çok az kişi biliyor ama Premium hem izleyici hem YouTube hem de içerik üreticisi için aslında en karlı olan yöntem. İnsanlar sanıyorlar ki Premium alırlarsa reklam görmedikleri için izledikleri kanallarda hiçbir şey kazanamayacak.
Hey, Bob, with YouTube Premium, there are no ads.
Ama kurulduğundan beri platforma içerik üretenleri maddi olarak en istikrarlı şekilde destekleyen platform olan YouTube, Premiumluların izlediği videolarda da video sahibine ödeme yapıyor.
Premium, you can download videos to play offline. We're still watching. With YouTube Premium, there are no ads. Oh, that makes sense. Get YouTube Premium. All YouTube, no interruptions.
Hatta o videoda reklam çıkaracak olsa yapacağından daha fazla ödeme yapıyor. Çünkü kendisi de daha çok kar ediyor. Aklınızda bulunsun. Bu arada geçenlerde ikinci YouTube kanalımız Teknobilim'den Çağan'ın da şaka yollu laf attığı üzere Evrim Ağacı orada çok fazla reklam olduğunun ben de farkındayım.
Reklamları engelleyen, T M T hizmetlerini devre dışı bırakan ve engelli siteleri açan bir cihazdan bahsetmiyoruz.
Bundan en çok rahatsız olan kişilerden biri de benim. Ama işte bu reklamlar konusunda anlamanız gereken üç şey var. İlki konumuzla birazcık alakasız ama daha çok kişinin bunu anlaması gerek. O nedenle burada anlatacağım. Size ne reklam gösterileceğini site sahipleri olarak biz seçmiyoruz. O reklamları sizin Google geçmişiniz belirliyor. Yani astroloji veya ne bileyim seks oyuncağı reklamı gördüğünüzde o reklamı görüyor olma sebebiniz Google'ın sizin o reklama tıklayacağınızı düşünüyor olması. Yoksa site sahipleri olarak biz bu kişilere bu reklamlar gösterilsin, bizim sitemizde şu reklamlar gösterilsin gibi şeyleri seçemiyoruz. Bizim yapabildiğimiz gösterilen reklamlara çok zayıf bazı kısıtlar koymak. İşte mesela çok genel olarak siyasi reklamları veya falcılık gibi zırvalıkların reklamlarını kapatmayı seçebiliyoruz. Ama reklam verenler reklam kategorilerini kasten hatalı seçerek bu kısıtlamaların etrafından dolanabiliyorlar. Ama ne olursa olsun hangi reklamın kime gösterileceğini belirleyen Google'ın sizden topladığı veriler. Biz değiliz. Reklamlarla ilgili bilmeniz gereken ikinci şey, Türkiye'de internet reklamcılığının dünyanın her yerinden çok daha leş bir durumda olduğu gerçeği. Bunun sorumlusu da dandik haber siteleri. Bizim millet kuralları hiçe saymak konusunda rakipsiz olduğundan Google'ın S E O yani aramalarda kimin daha üste çıkacağını belirleyen arama motoru optimizasyonu kurallarını ve reklam alanlarını sömürmek konusunda da işin cılkını çıkartmış haldeler. Hani bugün okullar tatil mi diye arattığınızda çıkan haber sitelerinden birine tıklayınca dümdüz evet tatil veya hayır değil yazmak yerine herkes bugün tatil mi merak ediyor. Bugün okulların tatil olup olmadığı on beş Haziran iki bin yirmi beş günü en çok aranan sorulardan biri haline geldi. Bu yazımızda bugünün tatil olup olmadığının cevabını bulacaksınız diye dört paragraf döşenip Araya aradığınız cevabı iki kelimeyle sıkıştırıp sonrasında bir dört paragraf daha döşenerek cevabı bulmanızı imkansızlaştırıyorlar ya. İşte onu yapma nedenleri hem sizin kafanızı karıştırarak sitede daha uzun süre kalmanızı sağlamak ve böylece Google'a siteleri gerçekte olduğundan daha ilgi çekici ve faydalıymış gibi bir sinyal gitmesini sağlamak, hem de tatil on beş Haziran bugün gibi anahtar sözcük salatasıyla Google'ın siteleri sıralamakta kullandığı algoritmayı manipüle etmek. İşte bu dalaverenin bir parçası da Türkiye'deki haber sitelerinin her bir sayfaya yerleştirdiği reklam sayısının Amerika veya Almanya gibi yerlerdekine nazaran kat kat fazla olması. Oradaki mantık da şu. Türkiye'deki reklam verenlerin bütçesi dar. Pasta da görece küçük. Dolayısıyla bir site üzerine gelen trafiğe reklam gösterilebilecek ne kadar çok alan açabilirse o pastadan o kadar büyük pay alabiliyor. E bizimkiler de bu mekanizmayı tabii ki abartıyorlar. Ve bunu yaptıklarında bir silahlanma yarışı başlatarak diğer siteleri de aynısını yapmaya zorlamış oluyorlar. Çünkü o sitelerde bunu yapmazlarsa reklam veren firmaların bütçesi o işi abartanların sitesinde harcanıp gideceği için küçük sitelere kalan gelir de yok denecek kadar az oluyor. Reklamlarla ilgili bilmeniz gereken üçüncü ve en önemli şey ise şu. O gelirler o siteler için hayat memat meselesi. Ve aslında bugünkü videomuzun ana konusu da tam olarak bu. O gelirler olmadan sevdiğiniz ve düzenli olarak kullandığınız sitelerin ezici çoğunluğu var olamaz. Mümkün değil. Çünkü bu iş öyle birkaç fedakar izleyici ve okurun aboneliğiyle, bağışıyla falan olacak bir iş değil. Her şeyden önce eğer ki bütün siteler bu tarz aboneliklerle hayatta kalacak olsaydı, internette gezdiğiniz her bir siteye ayrı ayrı para ödemeniz gerekirdi. Netflix, H B O, Hulu gibi yayıncılara ödeme yapmak bile ne kadar büyük bir zul. Bir de tüm internetin öyle olduğunu hayal etsenize. Ama daha önemlisi mesela son üç yüz altmış beş günde Evrim Ağacı'nın YouTube kanalını izleyenlerin yüzde sıfır nokta sıfır sıfır sekizinden azı YouTube katıl tuşuna basmayı seçti. Öyle düşünün. Yani Kreosus'tur, YouTube katıl tuşudur, aboneliklerdir falan, bunlar sadece bir sigorta. O pasif ve süreyen reklamlar olmazsa kimse bu işi sürdüremez. İşte şimdi yapay zekanın katlettiği şey de tam olarak bu. Normalde Google'a bir şey sorduğunuzda ne oluyor? Google o sorunuza en iyi cevap verebilecek siteleri size listeliyor. Siz o sitelere gidip merakınızı giderirken üstüne bir de ilginç bir reklam görüp o reklama tıkladığınızda veya alışveriş yaptığınızda Google'da o reklam verenden elde ettiği kazancın bir kısmını müşterinin reklama tıklama sırasında bulunduğu siteyle paylaşıyor. Böylece herkes mutlu oluyor. Reklam veren ürününü sattı, o reklamı gösteren Google ve reklamın gösterildiği yüzeyi sunan ve o yüzeyi görmeye değer kılan bir içerik barındıran sitede parasını kazanmış oldu. Gerçi bu üçlü arasından en az kazanan genellikle içerik üreticisi oluyor ama olsun. İçerik üreticileri onunla yaşamayı öğrendiler. Burada şimdi kapitalizmin bütün sorunlarına girmeyeceğim. Ama Google iki bin on dörtten beri işi değiştirmeye başladı. Önce aranan soruların cevabını en tepede snippet denen küçük bilgi kutusunda direkt olarak vermeye başladı. Mesela Darwin ne zaman doğdu diye sorduğunuzda artık Wikipedia veya Evrim Ağacı gibi bir siteye gitmenize gerek kalmadan on iki Şubat bin sekiz yüz dokuz cevabını alabiliyorsunuz. İyi ama bir firma olarak Google o sorunun cevabını bilmiyor ki. Kendi araştırmadı. Araştırmacı yazarlar barındırmıyor. Cevabı birincil kaynaklardan bulmak için hiçbir mesai harcamadı. Wikipedia veya Britannica gibi bir siteden alıp veya çalıp size gösterdi. Bu kullanıcı açısından elbette bir problem değil. Tabii ki aradığı cevabı buluvermiş oldu. Ama Google bunu yaptığında Britannica'da siz Britannica'nın sitesine gidip o bilgiyi alacak olsanız edebileceği hayati reklam gelirinden olmuş oldu. Halbuki Google diğer yüzeylerinde, işte arama kutularının etrafında, alışveriş sayfalarında ve YouTube gibi diğer sitelerinde reklam göstermeye devam edip gelirini her türlü çıkartabiliyor. İçerik üreticisi ise Google'ın gösterdiği bilgiyi sağlayan ama bundan hiçbir kar elde edemeyen bir konuma düşmüş oluyor. Şimdi yapay zekayla işler daha da feci bir boyuta evrimleşiyor. Google'a mesela Darwin'in doğum günü değil de evrim nedir yazın, site listesinde Wikipedia ve Evrim Ağacı'nın en tepede çıktığını göreceksiniz. Bu on küsür yıldır böyle. Neredeyse hiç değişmedi. Ama şimdi Google Gemini yapay zekası sayesinde ikimizin de üstünde cevabın tamamının kendisini veriyor. Verdiği cevap doğrudur, yanlıştır, eksiktir, o ayrı konu. Önemli olan o soruyu soranların ezici çoğunluğunu tatmin edecek cevabı Google'ın üretiyor olması. Şöyle düşünün, şu anda internette yapılan aramaların yüzde yetmiş beşi Google'ı terk etmeksizin cevaplanabiliyor. Eskiden sayısız site arasında dağılacak olan o trafiğin yüzde yetmiş beşi artık sadece Google'la yetiniyor. Bu cidden absürt bir oran ve yapay zeka geliştikçe bu oran giderek artıyor. İşte internetin bu yeni paradigmasına Zero Click Internet, yani sıfır tıklamalı internet deniyor. Çünkü internet sayfalarının artık pek bir anlamı kalmamaya başladı. Tek yapmanız gereken tarayıcı ana sayfanızı ChatGPT veya Gemini yapmak. E onlar zaten internette erişilebilir olan ve olmayan her türlü yazılı metinle eğitildikleri için ve üstüne bir de eğitim setlerinde olmayan bilgileri internette arama yaparak bulabildikleri için internette ihtiyacınız olabilecek her şeyi artık tek bir siteden bulabiliyorsunuz. Bakın şimdi size burada küçük emrahlık falan da yapmayacağım. Bizim payımız yok amca, yok amca demeyeceğim. Yapay zekanın halüsinasyon ve şartlandırılabilirlik problemleri bir yana, Google'ın bu yaptığı aslında siz ve ben gibi son kullanıcılar için büyük bir lütuf. Çünkü hepimizin zamanı aşırı kıymetli ve hiçbirimiz aradığımız cevapları öyle sekiz on siteyi karıştırarak bulmak zorunda kalmamalıyız. Hele ki bu çağda. Ben de bu araçları her gün kendi araştırmalarımda ve gündelik hayatımda kullanıyorum. Size böyle elitlik taslayacak, yalan söyleyecek halim yok. Ama ortada hem devasa bir ekonomi için, hem bilginin üretimi ve yayımı için, hem de yapay zekanın kendi geleceği için çok büyük bir risk var. Eğer ki yapay zeka içerik üretimi ekonomisini baştan sona üstlenecek olursa, hali hazırda aşırı güçlü olan Google ve Meta gibi bir avuç firma, bilgi denen o en kıymetli ve en güçlü şeyi tek elden kontrol eder hale gelecekler. Bu demokrasi ve özgürlükler açısından aşırı büyük bir tehdit. E bu olduğunda eğer ki halen para kazanmanın, hayatta kalmanın bir şartı olduğu bir ekonomide yaşıyorsak, ki muhtemelen yaşıyor olacağız, o zaman bilgi üretmek ve yaymak için hiçbir motivasyon kalmayacak veya motivasyon olsa bile o iş artık karın doyurmamaya başlayacak. Dolayısıyla Evrim Ağacı gibi sevdiğiniz binlerce site sadece birkaç ay veya yıl içinde tarihin tozlu sayfalarına karışıp gidecek. Ve bu şu anda müthiş bir hızla yaşanıyor. Geçtiğimiz ay internetin en büyük servis sağlayıcılarından olan Cloudflare'ın C E O'su Matthew Prince, sıfır tıklamalı internetin bildiğimiz anlamıyla interneti ve internet sitelerini öldürdüğünü kendi gözleriyle gördüklerini söyledi.
More is that more and more of the answers to Google are answers right on Google's page. That A I box at the top of Google is now absorbing that content that would have gone to the original content creators. And that's the good news for content creators. If you look at OpenAI six months ago, it was two hundred fifty scrapes to one hundred.
Bu katliamın çok daha fazla konuşulması gerekiyor. Çünkü bu öyle bireysel bir başarısızlık falan değil. Bir siteyi başarısızlığa iten faktörlerin birçoğunu son on beş yılda öyle veya böyle deneyimledik, biliyoruz. Bugün olan öyle bir şey değil. Yapay zeka kaynaklı sektörel bir yok oluş. Hem internet sitelerini umursamıyorsanız ve yapay zekanın çok daha gelişmesini istiyorsanız da bu soruna ses çıkarmanız gerek. Çünkü bu toplu katliamın bir sonucu olarak yapay zekayı daha da fazla eğitmekte kullanabileceğimiz yeni ve özgün içeriklerin üretimi kaçınılmaz olarak sonlanacak. Bu yapay zekanın geleceği için çok büyük bir problem. Peki bu sorunun hiç mi çözümü yok?
Bilmiyorum. Ve burada size aman sitemize gidin kullanın falan da demeyeceğim. Size videolarda sitemizi arada sırada hatırlatabilirim ama bu işi taşıma suyla değirmen dönmeyeceğini bilecek kadar da uzun süredir yapıyorum. Dürüst olayım, evrim ağacı olarak ne yapacağız bilemiyorum. Bu tabii ki bir daralmayla sonuçlanacak, o kesin. Ama sektörün geneli açısından aklıma iki üç yol geliyor. Bunlardan ilki görece daha bariz. Google veya OpenAI gibi tekeller ürettikleri cevaplarla o cevapları üretmekte faydalandıkları siteleri ilişkilendirmenin bir yolunu bulacaklar ve her bir sorgu için o sitelere ödeme yapacaklar. Böylece içerik üreticileri de yapay zeka ekonomisinde kendilerine bir yer bulmuş olacak. Ama şu anda bu yönde hiçbir adım göremiyorum. İkinci bir yol, yapay zekanın ihtiyaçlarıyla içerik üreticilerinin hayatta kalma çabasını birleştirmek olabilir. Yani Google hali hazırda var olan sayfalarda çıkan ve anlattığım sebeplerle değerini giderek yitiren reklamlara ödemeler yapmaya ek olarak yeni ve özgün içerik üretimine ekstradan maddi teşvikler sağlayabilir. Böylece hem içerik ekonomisi ayakta tutulur hem de yapay zekayı besleyecek daha çok veri üretilebilir. Üçüncü bir yolsa bu gidişatı devrimsel denecek bir şekilde köklü bir biçimde değiştirmek olur. Ama onun için çok ciddi bir halk ve devlet iradesi gerek. Şu anda dünyada bunun başını çekebilecek hiçbir halk ve hiçbir devlet göremiyorum. Bilmiyorum bu iş nereye gidecek. İşte böyle. Birazcık dertleşme videosu oldu ama bunun sadece bizim için değil, sevdiğiniz bütün içerik üreticileri için giderek daha ciddi bir problem olduğunu anlamanızı istiyorum. Bizim sitemiz için henüz her şey bitmiş değil ama gidişatın yönü ciddi bir şekilde değişmeyecek olursa bu konuda çekeceğim bir sonraki video muhtemelen Evrim Ağacı nokta org'a elveda videosu olacak. Şimdiden uyarı çanlarını çalmak istedim. Ve sorun şu ki yapay zeka sadece internet sitelerinin peşinde değil, Sora'yı, V O üçü, Runway'i görüyorsunuz.
All right, so today's lesson is on prompt theory, which is the theory that everything we do has been prompted.
Bir sonraki hedef YouTube videoları olacak. Düşünsenize, kara delikleri evrim ağacı stilinde anlatan on beş dakikalık bir video üret veya ne bileyim mister Beast stilinde bir eğlence videosu hazırla dediğinizde yapay zeka o videoyu çat diye en az benim kadar veya Jimmy kadar başarılı bir şekilde ama ikimizin de yapabileceğinden çok daha hızlı ve ucuza üretebilecekse ben niye video çekeyim ki? Kim niye video çeksin? Anlayacağınız sadece bizim varoluşumuzla ilgili değil, en basit zevklerimiz konusunda bile çok ciddi soru işaretlerinin doğduğu bir yöne doğru gidiyoruz. Elbet insanlık ve ekonomi bu yeni normale de uyum sağlayacak. Dedim ya, amacım bu konuyu duygusal anlamda ezmek falan değil. Elbet insanlık bir şekilde yolunu bulacak. Ama bu kanalı değerli bulduğunuz için burada olduğunuzu varsayarak söylemem gerekiyor ki korkarım çok geçmeden bu kanalda tıpkı bu videoda sitemiz özelinde yaptığım gibi Evrim Ağacı YouTube kanalı ölüyor diye bir uyarı videosu çekmem gerekecek. Bunun bazılarını sevindireceğini biliyorum ama Evrim Ağacı'nı bir sebeple sevmiyorsanız bile bütün içerik üretimi ve dağıtımının birkaç firmanın elindeki yapay zekanın tekelinde olduğu bir dünyada yaşamak istediğinize emin misiniz? Ben değilim. İşe pozitif yanından bakacak olursak hiç olmazsa bir süre daha size şunu söylemeye devam edebileceğim sanırım. Keyfini çıkaralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.